Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Cemre Baysel'in özel muhteşem görüntülerinden, yepyeni karelerinden hazırladığım en güzel bir videosunu, en güzel bir paylaşımını sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Güzeller güzel oyuncumuzun yeni ve özel görüntülerini, en muhteşem karelerini izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntüler, yepyeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın arkadaşlar.